Evet, bugün Ohri hırçın, Ohri dalgalı, rüzgar var. Ohri'yi hiç böyle görmüş müydünüz? Bu kadar dalgalı görmüş müydünüz? Tam da sahil kenarında denize girecek yerde bir tane oda kiralamışken bakın bu kadar dalgalar bizi ürkütüyor tabii. Bizden başka da burada insan olmadığı için cesaret edip suya giremiyoruz. Ohri'nin suları herhalde göl kendisini temizliyor arkadaşlar. Bakın içindeki yosunları, çöpleri dışarı atıyor. Burada kalıyoruz. Binada. Alt katında çok güzel, mükemmel bir yer. Kaldığımız tesisten çok memnunuz. Sizlere ismini de verebiliriz. Apartman Lili diye bir yer. Gayet tesisatlı. Ohri'nin dalgalı suları arkadaşlar. Ohri'yi hiç böyle görmediniz. Suyun içerisinde kuğular var. Bakın yavrular da var yanında. İki tane kuğu var, üç tane de yavrusu var. Kuğuları görebiliyor musunuz? Onlar belki de dalgalı suları seviyorlar. Bakın suyun içerisinde anca belli oluyor. Telefonun çözünürlüğü ancak bu kadar gösteriyor değerli arkadaşlar. Ohri'den fırtınalı bir Temmuz günü. Ama manzara mükemmel arkadaşlar. Dalgası başka bir güzel, durgun olduğu zaman başka bir güzel, gündüz olduğu zaman başka bir güzel, akşam olduğu zaman başka bir güzel. Rabbimizin verdiği nimetlerine sonsuz, sonsuz, sonsuz defa hamdü senalar olsun inşallah.